Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükselişiyle başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yedi yüz doksan yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin yedi yüz doksan yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin on sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin otuz altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin dokuz yüz on dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yirmi iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin üç yüz kırk bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin iki yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin üç yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz otuz sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yedi yüz altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz elli yedi dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.